Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Size bu modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Ee, bayram şekeri modeli. Bilmiyorum başka bir ismi daha var mı? Bu modeli yapabilmek için ilk önce altına yeşil böyle bir taban oluşturmamız gerek. Ee, şimdi yapımına başlayabiliriz. üç renk kullanıyorum ben. İsterseniz hepsini aynı renkte de yapabilirsiniz. <clears throat> Yine bunun için bir taban oluşturmamız gerek. Buraya batıyoruz. Şu tarafta birazcık ip bırakıyoruz yine. Şimdi aynı yere yeniden battım. Geriye doğru çekiyorum. Buraya beş tane kirpik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, beş tane kirpiğimizi yaptık. Şimdi en baştaki kirpiğin içine batıyoruz. İpimizi gergin olmayacak bir şekilde iğnemizin üzerine attık. Bu alttaki ipi de iğnemizin üzerine iki defa sağdan sola doladık. Çekerken çok gergin olmamasına dikkat ediyoruz. İşte böyle bir şekil olması gerekiyor. Birinci sıramızı yapmaya başlıyoruz ikinci kirpiğe batarak. dört tane zürafamız oldu. Şuradaki sondaki yere de batıyorum. beş tane zürafa yapmış oluyoruz bu şekilde. Tekrar başa geliyoruz. Baştaki zürafanın içine battık. İpimizi aynı şekilde geriye atıyoruz. Çekiyoruz. İkinci sıramızda aynı şekilde birer tane eksil, eksilerek devam ediyor. Altta beş tane zürafamız vardı. Şimdi dört tane zürafamız var.
Evet, son bir tane zürafamızın içine batıyoruz. Geriye geliyoruz. Şimdi buraya üç tane kirpik yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız şimdi.